Hayal Ailesi.
Bakalım sana uygun bir iş var mı? Bak bak şurada bir şey var. Luna Park'ta animatörlük. Harika. Luna Park'ları çok severim. Ay Barbie yalnız kostüm giymen gerekecek. Neyse artık orada söylerler. <laughs> Oyuncak. Hop, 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 hop. <laughs> Burada fotoğraf çekilebilirim.
<laughs>
Fil geliyor. Oh, ay, bununla yürümek ne kadar zor. Oh. Oh. Çok sıcakmış. Evet çocuklar, neredesiniz?
Ha, fil, hadi gel hortumunu tutalım. Hortumunu uzat bize. <laughs>
Geldim, geldim. <laughs> Tatlı çocuk. Bu çocuğu bırakır mısın? Bırak, kafam acıyor. Fil, fil. Ay, aa, oh, aa, aa, ay, oh, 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 üstümden iner misin? Oh, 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 tıkıdık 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 tıkıdık. Çocuğum, ben film at değilim ki. Tıkıdık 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 tıkıdık. Ay. Of. Çık işte, çık. Ay, bu kadar yaramaz çocuklar, bu kadar sıcak hava, bu kostüm, ben yapamam.